It's hard to find. Why can't you find
Numara.
Sun is gone. Why can't you find when the sun is gone? It's hard to find what you know where you are. Why can't you find when the sun is gone? The sun is gone. The sun is gone.
10. kat. 1001 numara.
Kesinlikle.
1001.
5 yıldızlı otelin asansöründeyiz şu anda. Bence gayet güzel. Den den geldik. Kat 10. 10. kattayız.
Herkese selamlar. Güzel bir videoyla yine sizlerle beraberim. Birazcık sessiz olmam gerekiyor. Yine bir 5 yıldızlı oteldeyim. Çok güzel, İnanılmaz bir tatil sizlerle beraber. Ama bugün konsept çok farklı olacak. İki yerde tatil yapacağız. Birisi apart daire olacak, birisi de 5 yıldızlı otel olacak. Eğer Mersin'e geliyorsanız Mersin'de iki konsepti karşılaştırabilirsiniz. Artık bu videodan sonra 5 yıldızlıya bütçeniz yetiyorsa 5 yıldızlı da aparta bütçeniz yetiyorsa apartta, o da olmazsa çadırda benim gibi <laughs> kamp atabilirsiniz yani. Kamp yerleri de var. Geçenlerde bir kamp videosu atmıştım. Şuraya koyuyorum. Onu izlersiniz. O zaman yavaş yavaş 1001 gece masalları gibi 1001 geceli 1001 pardon 1001 numaralı odaya geçelim. 10. kattayız. Çok güzel bir oda. Ben çok sevdim. Beraber gelin onu görelim. Çift kişilik yatak burada var. Lavabo kullanımı burası. En güzel yerde balkonu ya. Harika. Salondan sonra balkon 10 numara. Çayımı kahvemi birazdan yaparım burada. Mis gibi plaj aşağıda. Kafeterya, restoran da aşağıda. Çok güzel yer. İsmail.
Hadi.
İsmail. <laughs> Kameramanım. Ben de odayı sizlerle beraber baştan aşağıya bir gezelim. Ne var ne yok. 5 yıldızlı bir otel. Ne kadar güzel. Hepsini görelim. Şu an yatak odamdayım. Ay, çok rahat ya. Bence otel 5 yıldızı fazlasıyla hak ediyor. Yatak rahat yani. Benim için yeterli. Güzel. Rahat rahat uyuyabiliriz burada.
Odam direkt deniz manzaralı. Salon gibi. Deniz değil, kumsal manzaralı. Dolabımın içine bakıyorum. İki tane yastık var. Standart askılar. Yatak odamda bir tane televizyon. Hemen içeriye girelim. İçeride ise güzel bir duş tuvalet. Temiz mi bakalım? Gayet temiz. Burada yine elbise dolabı var. Burada da bir tane mini bar var. Mini barın içinde bir tane su var. Güzel. Akşam içmelik. <laughs> Şurada az önce kaçırmışız. Aa, burada değil. Burada da yine dolap var. Ve gördüğünüz gibi çelik kasa. Biraz da otelin ortak alanlarını gezelim. Ortak alanda yaklaşık herhalde şurası bir 500 kişilik falan var. Sahnesi var. Yani güzel bir şekilde vakit geçirebilirsiniz. Plaj direkt karşımda. Çok güzel, ince kum. Ben seviyorum. Güzel oluyor. Siz de gelirseniz buralara, buranın tadını rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Bence 5 yıldızı fazlasıyla hak ediyor. Bence gayet güzel. Mersin'de çok fazla 5 yıldızlı otel yok. Nadir 5 yıldızlı otellerden bir tanesindeyiz şu anda olduğu gibi Liparis Resort Otel. Eğer gelirseniz burayı tavsiye edebilirim. Odanın içini beraber gezdik, siz de gördünüz. Ve kendi plajı var. Direkt odadan plaja inebiliyorsunuz. Ve birazdan tekrardan bir aparta gideceğiz. Fiyat performans ürünü olacak apart. O da plaja biraz yakın. Hadi gidelim aparta. Ve burası da apart daire. Ailenize gelebileceğiniz bir yer bence. İçerisini göstereyim. 1+1 6 kişi kalabiliyor rahatlıkla. Fiyatı da ortalama 200 TL civarında falan oluyor. En önemli özelliklerinden bir tanesi bence fiyat performans ürünü olması. İçerisinde bütün her şey var. İşte televizyonu var, kliması var. Orada 5 yıldız otelde merkezi sistemdi. Ama burada direkt siz ayarlayabiliyorsunuz. Orada da kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Buzdolabı var. Bütün mutfak eşyalarını koymuşlar. 6 kişi arkadaşınızla da gelebilirsiniz bence. Ailenizle de gelebilirsiniz. Gayet iyi gözüküyor. Güzel yanlarından bir tanesi direkt denizi görmesi ve plaja sadece 200-250 metre civarında olması. Alt geçit var. Alt geçitten direkt plaja iniyorsunuz.
Güzel bir apart daire bence. Burası neresi diyeceksiniz. Burası da Davut Apart Otel. Burayı da bütçenize göre tercih edebilirsiniz. Eğer 5 yıldızlı bir otelde tatil yapmak istemiyorum deyip de ev, kiralık ev kiralamak istiyorsanız bu şekilde burayı tavsiye edebilirim bence. Bence ailenizle tatil yapabileceğiniz güzel bir yer. 5 yıldızlı bir otelin tek kişilik fiyatının çok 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 altına 6 kişiye kadar burada tatil yapabiliyorsunuz. Burayı şu gördüğünüz yeri hem yatak hem de oturma grubu gibi yapmışlar. Mantıklı. Buzdolabının büyük olması çok iyi. Banyo, duş, tuvalete bakalım. O da önemli etkenlerden bir tanesi bence. Gayet fiyatına göre şık. Suyu akıyor mu bakalım ya. Aa, sıcak su çok önemli. Sıcak su da akıyor. Yani fiyata göre ben 10 üzerinden kaç vereyim? Asansör yok ama yakın. Bir puan oradan kırdık. Burası da güzel. Aa, dolabı da var. Ama şeyi göremedim. Oradayken çelik kasa vardı. Burada yok. Zaten çelik kasaya da gerek yok. Bir puan da öyle kırdım. 8. Bir puan da gönülden kırdım. 7 puan. <laughs> Ben 7 puan verdim. İsmail sen kaç veriyorsun abi?
Ben fiyat performans ürünü olduğu için şu anda bir eksik göremiyorum.
Fiyat performansa göre masa sandalye gayet şık. Güzel abi, ben beğendim. Tavsiye eder misin?
Kesinlikle tavsiye ederim.
Abi fiyata göre ben de kalabalık aileler için güzel bir yer bence.
Özellikle kalabalık aileler için birebir yer.
Harika. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Diğer hafta Perşembe günü çok daha farklı bir videoyla sizlerle beraber olacağım. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Koridorda dinlenebiliyorsunuz yani. Odaya girmeden diyorlar ki size burada bile dinlenebilirsiniz. Paranın hakkını veriyoruz diyorlar. <laughs> Kaldır abi drone'umuzu. Bir drone'u kaldıramadın yani şurada.
Evet, şimdi yani 4-5 yıllık drone sürücüsüyüm ama şu anda gördüğün gibi alan çok küçük. Aynı zamanda felaket bir şekilde de burada bir rüzgar var. Aslında uçmamız pek de sağlıklı değil. Artık hepsini denedik. Sürekli hata verip duruyor. Kalkamıyoruz. Yapacağımız tek bir şey kaldı. Söylüyorum. Seninki gibi doğaçlama.
Bizim odamız 1001. 1001 Gece Masalları. Biliyor muydun o diziyi?
Gözünü seveyim. Gel yakalayalım gel.
Yakalayacağız, merak etme. Yaklaştık.
Yavaş yavaş. Gözünü aman aman.
<laughs>
Onu yakalayacağım diye uçtu nerede artık.
Yaklaştır. Biraz daha gel. Gel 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 gel. Yaklaştır. Tuttum. Tuttum. Drone bende. <laughs>
Güzel.
Why can't I? It's hard to find. Why can't I? It's hard to start.